Aa, bari beybeler uyurken ona yemek pişireyim. Sıcacık çorbamız pişiyor. Aa, bir ağlama sesi geliyor. Gidip bir bakayım, hemen ocağı söndüreyim. Hı. Biliyor sen mi ağlıyorsun?
Hayır, ben ağlamıyorum.
Çuçu sen mi ağlıyorsun?
Hayır, ben de ağlamıyorum. Baksana oturuyorum.
Barbie bebek sen mi ağlıyorsun?
Hayır, ben de ağlamıyorum.
Babyler. Aa bebeğler sen ağlıyorsun. Neyin var? Ağlatmıyor. Gel hemen kucağıma, seni kucağıma alayım ben. Aa bebeğler ne oldu? Yüzünde her yeri kızarmış. Başın, burnun, yanaklarının her yeri kızarmış bebeğler. Hasta gibi görünüyorsun. Bir ateşine bakayım. Aa, üf, elim yandı. Çok yanıyor. Ateşin varmış senin. Şuralara bakayım. Yandı yandı. Anne. Ay hemen annemi çağırmam lazım. Beybeler sakin ol, sakin. Beybeler hastalanmış arkadaşlar. Ateşi çıkmış, ne yapacağız? Anne. Anne.
Ne oldu Masal kızım? Telaşlı telaşlı çağırıyorsun. İşim vardı benim.
Beybeler hastalanmış, ateşi çıkmış.
Ne, hastalanmış mı?
Hı hı.
Bakayım. Elay, ne oldu sana? Ha, aa, yanaklarında her yerin kızarmış. Gel bakalım. Tut bakalım Masalcığım. Aa, ateşi var sanırım Masal. Aa evet, Baby Alive'in ateşi çıkmış. Ne yapsak ki? Koş bakalım, önce bir muayene edelim. Doktor eşyalarını getir bence sen. Elay ağlama, gel sen benim kucağıma. Gel bakalım seni tutayım. Koş anneciğim, doktor eşyalarını getir sen. Hadi getir bakalım. Hemen bakalım Elay, ağlama tamam mı? Bakacağız biz sana. Neyin varmış?
Kapanmıyor bu.
Heh, getir anneciğim hemen. Bir kontrol edelim neyi var. Arkadaşlar bakın, Baby Alive'ın yüzü falan hep kızarmış. Ateşi çıkmış. Baby Alive hastalanmış. Neden hasta oldun sen acaba? Gel bakalım.
Babyler.
Yatıralım Masalcığım.
Ağlama, al bakalım.
Ama önce örtüyü ser, tamam mı? Ha, oyuncağını da veriyor. Bak Masal sana. Ver bakalım. <laughs> Ah, güldü bile Masal. Bak hemen mutlu etmeyi başardın Alive'ı. Gel bakalım. Yatıralım bence buraya böyle. Yat bakalım Alive. Seni önce bir muayene edelim, tamam mı?
Gıgı.
Oyuncağını alabilir miyim baby? Geri vereceğim, tamam mı?
Tamam al. Ne oldu Ela? Kendini nasıl hissediyorsun? Ya benim her yerim ağrıyor. Bir de çok üşüyorum.
Anne üstünü mü örtsek?
Hayır kızım, ateşi var ya, ateşi daha çok çıkar. Hiç üstünü örtmeyelim, tamam mı?
Tamam.
Sen önce onu bir muayene et bakalım. Neyi varmış biz anlayacağız mı? Eğer biz bir çare bulamazsak o zaman doktora götürürüz, tamam mı?
Gözlüğümü takayım. Daha iyi görmem için.
Tak bakın. Tamam, gözlüğünü de tak.
Olmuyor şu kulağıma saçlarımı.
Tak bakalım <laughs> gözlüğünü de. Heh, tamam. Acaba neyi var şimdi? Çok merak ettim ben ya. Allah'ım.
Ben de çok merak ettim. İlk önce koluna takıp şöyle ateşini ölçelim.
Tansiyonunu ölçüyoruz. Onunla <laughs> tansiyonu ölçülür.
Tansiyon ölç.
Tansiyonuna bakalım bebeğimizin.
Tansiyonu full bir şekilde kırmızı.
Aa bakalım. Hii, tansiyonu da fırlamış. Kızım bebeklerin tansiyonu mu olur? Senin tansiyonun nasıl çıktı Elay böyle? Hii, ay Masal bir de dinle bakalım. Ah hadi bak bakalım, dinle bir de. Hı. Nefes al bakalım Elay.
Biraz daha nefes al. Bir de sırtını dinleyeyim.
Tamam dön bakalım Elay'cığım, sırtını da dinle. Acıyacak mı? Hayır Elay acımayacak.
Nefes al. Nefesini ver. Nefesini al.
Ay bir de öksürüyor Masal.
Biraz daha.
Ay Masal öksürüyor Elay.
Aa, ciğerlerinden ses geliyor. Boğazları da çok kızarmış.
Boğazına bakmadan nasıl biliyorsun ki? Ciğerlerindeki sesten mi anladın?
Hı hı.
Tamam o zaman bir de ağzına bak bakalım boğazlarına. Elay şimdi ağzını kocaman açacaksın. Tamam mı? Ağzını kocaman açacaksın Elay. Tamam mı şimdi? Tamam Yasemin. Ama çubuğu çok sokmasın, tamam mı? Tamam sen ağzını kocaman açarsan Masal çubuğu çok ağzına sokmayacak. Aa! Aa!
Aa, boğazları gerçekten çok kızarmış.
Çok mu kızarmış? Eyvah eyvah. Boğazları da kızarmış Masal. Ne yapacağız şimdi?
Ne yapacağız bilmiyorum. Dur dur bir de kulaklarına bakayım.
Bak bakalım kulaklarına da.
Hey, yordu. Eğer niye yatıyor? Hastaneye.
Evet Melek Gül, Baby Alive hasta. Baby Alive hasta olmuş.
Evet Melek Gül boğazları çok kızarmış.
Evet bir de ateşi var.
Dur, nerede var bir şeye.
Sen de bak Alive'a.
Aa.
Sıcak mı?
Evet.
Çok mu sıcak?
Hafif anne.
Anneciğim ablam muayene ediyor, bir baksın bakalım, dinledi.
Bir bakalım.
Boğazları da kızarmış, şimdi kulaklarına bakacak. Sen de mi bakacaksın? Tamam sen de bir bak bakalım neyi varmış. Sen de bir incele bakalım. De bak bakalım tansiyonuna falan. Yine aynı mı çıkacak? Masal belki birazcık düşmüştür. Biraz zaman geçti ya. Bakalım bakalım.
Bakayım. Neye anne? Hayır anne, Aynı.
Ay arkadaşlar evet hala tansiyonda.
Ay anne hemen ben kulaklarına bakayım.
Evet kulaklarına bakacaktık değil mi? Kulaklarına bak. Kulaklarına sok anneciğim yoksa görmezsin. Sok kulağının içine. Ya acıtıyor mu? Hayır iğne değil. Elay o sadece ışık veriyor. Bak gıdıklayacak birazcık kulaklarını. Bak gördün mü?
Kulaklarında biraz pislik var ama kulaklarında bir şeyler yok.
Var biraz.
Bir şey yok mu? Tamam sen de bak Melekgül. İyice bakın bakalım. Ay arkadaşlar ne yapacağız biz şimdi?
Evet aynen öyle.
Hı? Neyi var Melekgül?
Birazcık dinlemesi yaşıyor.
Yemek mi yemesi gerekiyor? Evet Elay sen bugünlerde az yemek yiyordun. Bak gördün mü? Vücudun güçsüz kaldı ve hemen hastalandın. Ateşine bakmadık ama kızlar ateşine de bakalım. Çok yüksekse hemen ateş düşürücü vermemiz gerekiyor.
Ateşi yüksek.
Hemen ateşine de bakalım da ona göre ateş düşürücü falan veririz. Ne yapacağız? Evet Melekgül ama sen çok iyi tespit ettin. Anneciğim bugünlerde Elay çok az yemek yiyordu değil mi? Sen yemek vermek istiyordun yemiyordu. Elay bak gördün mü? Biz sana yemeğini yemen gerekiyor demiştik. Vücudun mikroplarla savaşamadı.
Ne yapacaktım? Ateşine bakalım.
Bakın bakalım ateşine de. Tamam ateşine de bakalım yüksek mi acaba? Bip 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 bip.
Ateşi çok yüksek.
Hii, ateşi çok yüksek. Ne yapsak ki? Hemen ateş...
Bir de bacağından bakalım.
Hemen bacağından da mı bakalım? Tamam. Orada.
Asida da öyle bir şey.
Ağzı, boğazları da mı kızarmış Melekgül? Boğazları da kızarmış.
Bacağı biraz azalmış ama yine o da çok yüksek.
Bacağı da mı çok yüksek? Evet bacağı 38 çıktı. Ama koltuk altı 39 derece çıktı. Masal ne yapalım biz bence biliyor musun?
Şimdi bir de ağzından öyle.
Bak ağzından da ölç bakalım.
Bu bayağı yüksek.
Oo, 39,5 çıktı. İnanamıyorum. Çok yüksek. Elay sen kesin Masalcığım bunda bir enfeksiyon, bir mikrop falan var. Bence biz ateş düşürücü de vermeyelim.
Bence de.
Hemen doktora götürmeliyiz.
Tayida da bir top var.
Evet çünkü bak vücudu güçsüz kaldı. O yüzden hemen hastalandı. Bence biz onu hemen doktora götürelim değil mi?
Anne acaba Ela'ma bir şey olacak? Ne yapacak? Çok üzgünüm.
Ağlama ağlama kızım, ağlamayın kızlar. Elay'ı da korkutacaksınız. Bana ne yapacaklar? <laughs> Elay bir şey olmayacak. Masalcığım yok yok doktora götürelim şimdi onu. Doktor hemen onu iyileştirir tamam mı? Ağlamayın kızlar.
Ona
Gelince de Elay güzelce yemeklerini yer. Masal senin için zaten yemek yemiyorsun diye hemen yemek hazırlıyordu. Ondan sonra da iyileşirsin tamam mı Elay'cığım? Tamam. Hadi bakalım arkadaşlar biz doktora gidiyoruz.
alabilirsin.
Siz de kanalımıza abone olmayı
Ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Like, like, like.
Yat yat.